Faber hemen arkasında Draguş. Borna Barisic kontrol. Bu bölümde bizde Trabzonspor'da Trezeguet uzak noktada Batista Mendy'yi düşündü. Mendy topun kontrolünü sağladı. Noah arkasına geldi. Destek Maleiro'dan. Maleiro. Maleiro bıraktı Cihan'a. Cihan Çanak kaleye baktı. Cihan vurdu. Top dışarı gitti. Korner bekliyoruz ama out işaret etti Tremanis. İşte az önce çok büyük bir talihsizlik bu. Nefis vurdu Trezeguet. Üst direkle yan direğin birleştiği nokta. Nwakaeme'nin tepkisi. Trezeguet direği sarstı ama maalesef top ağlara gitmedi. Ve devamında Cihan'ın şutu uzak noktada Batista Mendy de kendisini yere bıraktı değerli izleyenler.